Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Fedakarlık ve istikrar başlığıyla Beşiktaş'la ilgili haberlerini aktarıyor. Fanatik gazetesi Rize dönüşünde Başkan Ahmet Nur Çebi ile bir takım değerlendirmelerde bulunan Sergen Yalçın takımın başarısını işte bu sözlerle aktarıyor. Daha önce söylediğim gibi bu saatten sonra şampiyonluğu vermeyiz. Bu başarının sırrı kadrodaki tüm futbolcularımızda ve istikrarımızda. Tüm oyuncularım ayrı ayrı fedakarlık yaptı. Beşiktaş tarihinde belki de böylesine ağır yük altına giren tek ekibiz. N'Koudou'nun da hani Fanatik gazetesindeki değerlendirmeyle Sergen Yalçın'ın son harikası olduğunu söyleyebiliriz. Çıktığı yirmi üç lig maçında üç gol üç asistle oynayan N'Koudou son dönemde uçuşa geçti. Rize maçında harika bir performans sergileyen kanat oyuncusu son altı maçta dört gol atıp bir asist yaptı. Beşiktaş'ın şampiyonluk yürüyüşüne büyük destek verdi.
İlk baskı programındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Cyle Larin'in Premier Lig'den talipleri artıyor. İşte bonservis bedeli. Süper Lig lideri Beşiktaş'ta Cyle Larin kariyerinin en parlak yıllarını yaşıyor. Kanadalı futbolcu Beşiktaş ve milli takım formasıyla etkili bir performans sergilerken İngiliz ekiplerinin golcü futbolcuyu takipte olduğu da gelen haberler arasında. Bir süre önce West Bromwich Albion'un radarına giren Kanadalı Premier Lig scoutlarının raporlarında ilk sırada yer alıyor. İspanyol basınının haberine göre Larin için en ciddi talipler West Ham United ve Everton. Larin ile ilgili haberlerde ayrıca transferde kapının on iki milyon eurodan açılacağı iddia edildi. Şampiyonluk yarışında Beşiktaş'ta beklenmeyecek derecede katkı veren yirmi beş yaşındaki oyuncu da özellikle İngiltere'den gelen tekliflerden dolayı oldukça memnun. Larin'in menajeri geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Kanadalı golcünün Beşiktaş'ta mutlu olduğunu ve şu anda transfer konularını düşünmediğini söylemişti. Siyah beyazlılar üç sene önce bir nokta dokuz milyon euroya transfer ettiği Larin'i geçen sezon Zulte Waregem'e kiralamıştı. Peki Larin bu sezon satılacaksa minimum ne kadara satılmalı sizce? Rachid Ghezzal'a Türkiye'den talip çıktı. Milliyet'te yer alan habere göre siyah beyazlı yönetime son günlerde gelen bilgilerde Türkiye'den bazı kulüplerin de Cezayirli oyuncu hakkında ilgilendiği ortaya çıktı. Beşiktaşlı idarecilerin bu nedenle sezon bitmeden Ghezzal'ın bonservis problemi mutlaka çözmek istediklerini ifade etti. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın büyük çabaları sonunda transferin bitmesine saatler kala kadroya dahil edilen Ghezzal'ın bonservisini almak için İngiliz ekibi Leicester City ile resmi pazarlıklara başlayan Beşiktaş yönetimi ikinci görüşmesini önümüzdeki günlerde gerçekleştirecek. Leicester City ile bir yıllık sözleşmesi kalan Ghezzal'ı elden çıkarmaya sıcak baktığı ve bu konuda pazarlığa açık olduğu kaydedildi. Yıldız oyuncunun da kariyerine adeta yeniden doğduğu Beşiktaş'ta devam etmek istediği aktarıldı. Süper Lig'de yirmi yedi maça çıkan Rachid Ghezzal tam on altı asist beş gole imza attı.
Beşiktaş Dorukhan Tokgöz'ün alternatifini buldu. Trabzonspor'da disiplinsiz davranışları, isteksiz tavırları nedeniyle kadro dışı bırakılan Abdülkadir Parmak'ın yeni adresi Beşiktaş olabilir. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın devre arası transfer döneminde Abdülkadir Parmak'ı çok istediği ancak Trabzonspor yönetimin oyuncuyu Galatasaray'a vermeye çalıştığı iddia edildi. Yaşanan bu gelişmelerin ardından Parmak sezonun ikinci yarısında kadroya giremedi. Ajans Spor'un haberine göre Galatasaray, Fatih Terim'in yeni sezonda takımın başında kalması durumunda oyuncuyu istediği ve Trabzonspor'un kapısının tekrar çalınacağı belirtiliyor. Ancak Parmak'ın şu andaki tercihi Beşiktaş. Sezon sonu sözleşmesi sona erecek olan ve bir türlü sözleşme imzalamayan Dorukhan Toköz yerine Beşiktaş yönetiminin ve Sergen Hoca'nın boşluğu Abdülkadir Parmak ile doldurmak istediği ve bu transferde ısrarcı olduğu vurgulanıyor. Abdülkadir Parmak'ın Trabzonspor'la sözleşmesi iki bin yirmi üç yılına kadar sürüyor. Trabzon kökenli olan Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin sezon sonu ilişkileri sayesinde bu transferi gerçekleştirmeyi planladığı belirtiliyor. Peki bu transfer hakkında sizin fikriniz nedir? Abdülkadir Parmak'ı Beşiktaş'ta görmek ister misiniz?